Arkadaşlar hepinize selamlar. Evet, söz verdiğim gibi bugün tez, makale, proje yazanlar için bence çok güzel bir yapay zeka tanıtacağım. Tabii ki birçok yapay zeka kullanıyoruz günümüzde ve bunlar hep bir kendilerini geliştiriyorlar. Bakın düne kadar ChatGPT vardı ama hemen Gemini çıktı. Gemini kendini geliştirdi. Şimdi bedava yaptı millet alışsın diye. ChatGPT hala parayla. Bu yakında Gemini de seneye paralı olur ama devamlı bir, bir kendilerini geliştiriyorlar ve geliştirdikçe tabii ki bizim işimizi kolaylaştıran şeyler çıkıyor. Ben size daha önce NotebookLM'i tanıtmıştım. NotebookLM'i biliyorsunuz özellikle kendi konumuzla ilgili P D F'leri, YouTube videolarını, artık linkleri neyse onları koyduğunuz zaman sadece oraya bakarak size bilgi veriyordu ki bu da verilen bilgilerin halüsinasyon olmasını çok azaltıyordu. Neredeyse yok denecek kadar az. Fakat şimdi bugün söyleyeceğim şeyler işinizi daha da çok kolaylaştıracak arkadaşlar. İsterseniz hiç uzatmayalım. Gelin NotebookLM'i bilgisayarımda göstereyim. Neler yapabiliyoruz hep birlikte görelim. Arkadaşlar tabii ki ilk önce NotebookLM'i açmanız lazım ve kendi hesabınızı açmanız lazım. Ben de kendi hesabımla NotebookLM'e giriş yapıyorum şu anda. Evet, parmak izimi istiyor şifre için. Evet, şu anda girişimi yaptım. Bakın NotebookLM'e girdikten sonra ilk yapacağınız şey şurada Create New Notebook veya Create New yazan yer var sağ üst köşede, ona da basabilirsiniz. Ona basıyorum. İkisinden biri de olabilir. Ve böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Bakın burada burayı benim birazcık modifiye etmem lazım ki diğer notebooklarımdan, çünkü her konu için, her spesifik notebook için ya da her spesifik konu için yeni bir notebook açmanızı tavsiye ederim. Yoksa öbür türlü yani çok karışıyor. Birbirine karışıyor. Yapay zekayı eğitemiyorsunuz. Burada önemli olan bizim yapay zekayı da eğitmemiz yani. Yapay zekayı eğittiğiniz zaman yapay zeka size çok daha güzel fikirler verecektir ya da çok daha güzel outputlar, çıktılar verecektir. Arkadaşlar bazı şeyleri ben de burada ilk defa sizinle deneyeceğim. Eğer olmazsa hemen B planım var, ona geçeceğim. Onun için yani <laughs> beraber ilk defa deniyoruz bazı şeyleri diyebilirim. Şimdi bakın sol üst köşeden şurada Untitled Notebook diyor ya. Onun üzerine tıklayalım ve, ve buna bir isim verelim. Mesela, mesela bir, her bir notebook'unuza bence bir isim verin. Buna mesela YouTube kanalı için deneme diyeceğim ben. Deneme araştırması.
En azından YouTube kanalı için yaptığımı bilin. Şimdi daha önceden hazırladığım bir prompt var. Bunu ben açıklamaya ekleyeceğim arkadaşlar. Siz o promptu kendi araştırmanıza göre, sosyal bilim olur, fen bilimleri olur, tıp bilimleri olur, hiç fark etmez. Kendi araştırmanıza göre modifiye edin. Modifiye ettikten sonra kullanın. Bakın burada gördüğünüz gibi buraya promptumu koyuyorum. Promptumda diyorum ki mesela N C O A yedi denen bir molekül var. Öyle düşünün. Bunu vasküler hastalıklar ile ilişkisini ele alan, iyi yapılandırılmış ve kanıta dayalı bir notebook oluştur. Yani ben bir araştırma yapmak istiyorum. Ve araştırmam da bu N C O A yedi üzerinde olsun. Bunu istiyorum. Tamam mı? Siz onu değiştirebilirsiniz. Bu özne bu benim araştırmamda. Siz oraya başka bir şey e, koyarsınız. İşte kişilerin psikolojik şu sorunu hakkında dersiniz. Tamam mı? Ya da ne bileyim toplumsal şu sorun hakkında dersiniz. Artık kendi konunuzun öznesi neyse onu oraya yazarsınız. Notebook aşağıdaki başlıkları kapsamalıdır. Notebook işte N C O A yedinin iyi tanımlanmış biyolojik mekanizmaları, vasküler biyoloji ile ilişkili moleküler ve hücresel işlevleri, vasküler ve ilişkili hastalıklar için mevcut ve potansiyel terapötik çıkarımlar, yalnızca yüksek kaliteli hakemli bilimsel kaynakları kullan. Bakın bu önemli. Yani ona direktif veriyoruz. Öyle her kaynağı değil. Hatta her bilimsel kaynağı da değil bakın. Yalnızca yüksek kaliteli hakemli bilimsel kaynakları kullan. Örneğin özgün araştırma makaleleri ve yetkin derleme yazıları. Her başlık için temel bulguları, önemli sayısal verileri, ekspresyon düzeyleri, etki büyüklükleri, ilişkileri çıkar. Sonra hızlı referans için uygun, kısa ve net özetler hazırla. En önemli noktaları tek e, bakışta sunan ayrı bir hızlı bilgiler Quick Facts bölümü ekle. Bakın bu benim promptum arkadaşlar. Dediğim gibi bu prompt açıklamalarda var. Alın siz kendinize göre bunu uyarlayın. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın en önemli kısım burası. Yenilik kısmı. Fast Research değil. Buna basıyorsunuz, Deep Research. Deep Research'a bastığınız zaman hani daha önceden NotebookLM'e siz P D F'i koyun, onu koyun, bunu koyun diyordum ya. İşte böyle yaparak buraya da Enter'a basıyorum şu anda aramaya başladı gördüğünüz gibi. Bu biraz sürecek. Çünkü Deep Research'te bütün literatürü tarayacak. Literatürü taradıktan sonra uygun olan o yüksek kaliteli dergilerde çıkan makaleleri buraya getirecek. Yani aslında size daha önceden ilk önce siz P D F'leri bulun, P D F'leri buraya yükleyin diyordum. Bunu yapmanıza gerek yok artık. P D F'leri de kendisi buluyor. Ha, P D F'leri kendisi bulduktan sonra o P D F'leri ya da kaynakları tek tek gözden geçirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü çöp bilgiler varsa ki olabilir, onları başta silmeniz lazım. Çünkü çöpleri silmezseniz başta çıkan sonuç da çöp olur.
Onun için başta bakacaksınız, en kaliteli makaleler, en kaliteli dergiler, en kaliteli kaynaklar var mı? Varsa onlar kalsın. Eksik görebilirsiniz. Eksiklikler varsa kendiniz de bakın burada Add source to get started diyor ya. Oraya ekstradan kaynaklar ekleyebilirsiniz. Elinizdeki P D F dosyaları buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Hani daha önce söylediğim şeyi buraya yapabilirsiniz ama onu yapmadan önce bu dediğim deep research'ı yaparsanız eğer bütün o literatürdeki kaynakları, açık erişimli olan kaynakları sizin önünüze seriyor arkadaşlar. Ve bu çok çok büyük bir kolaylık aslında. Özellikle bir tez konusu bulmak istiyorsunuz ya da bir tez yazacaksınız. O tez yazdığınız tezin belirli bir bölümünü buraya yaz koyduğunuz zaman o kaynakları bulacak ve kaynakları bulduktan sonra o kaynaklara göre yazımını yapacak ki e, elinizde hazır bir taslak olması gerekiyor. Şimdi olayın bir de etik yönü var dedim ya. Etik yönü de şu şekilde. Şimdi buradaki olan olayı alıp copy paste deyip tezinize koymanız tabii ki etik olmaz. Bunu yapmayın. Bakın her zaman söylüyorum, bu bir araçtır. Araç olarak kullanın. Sanki bir asistan gibi kullanın. Sanki bir yardımcı gibi kullanın. O zaman sıkıntı yok. Ne yapacaksınız? Şimdi göstereceğim size. Birazdan bitecek bu. Bir beş dakika falan sürüyor çünkü olmasa ben hızlandıracağım olayı. Şimdi buradaki taramalar bittikten sonra bize bir yani bilgi verecek. O kaynaklardan derlediği bir sorularımızla da onu yönlendirebiliriz. Mesela diyebiliriz ki N C O yedi hakkında mekanizmasını anlatan bana bir açıklama yaz, bir paragraf yaz deriz ve mesela tezimiz için önemlidir. Onu oraya yazar. Ha siz onu, onu oraya yazdı diye hatta kaynakları da içerisine alın copy paste yapın demiyorum. Onu alıp sizin taslağınız olacak o. Ha diyeceksiniz ki bu benim taslağım. Bakacaksınız ona nasıl anlatmış konuyu. O anlatırken konuyu eksiklikleri varsa siz tamamlayacaksınız onu. Ya da o cümleleri alacaksınız, kendi cümlelerinizle konuyu anlayacaksınız. Anladıktan sonra kendiniz yazacaksınız. E kaynaklar da hazır var zaten. Bu yönden size çok yardımcı oluyor. Kaynakları da eklediğiniz zaman kendi teziniz olmuş olacak. Yoksa direkt copy paste yapmayın arkadaşlar. Hani kendinizi geliştiremezsiniz onun için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdi. dört beş dakika sürdü zannedersem. Bakın yirmi sekiz tane source bulmuş kaynaklardan. Ee, bu yirmi sekiz tane source'ı import edelim arkadaşlar. Bakın şu anda import ediyor. Kimisi bunların internetten yani link olarak, kimisi P D F olarak buradan bakabilirsiniz hepsine. Bakın D O I numaralarını da vermiş ve bu D O I numaralarından kaynaklara ulaşıp e, bu kaynakların ne kadar güzel olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten yüksek kaliteli dediğimiz için yüksek kalitede kaynaklar veriyor arkadaşlar. Bakın bunların hepsine bakacaksınız. Ben şu anda hepsine tek tek bakmayacağım ama mesela beğenmediğiniz olursa burada e, şey yaparsınız, işaretlemezsiniz, onu almaz. Onun için size tavsiyem burada tek tek bakmanız. Bakıp onaylamanız. Onayladıktan sonra eksik varsa kendiniz de eklemeniz. Bunu yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra bakın buraya bir e, prompt daha yazacağım ki ikinci prompt diyorum ben buna. İkinci promptu da ekleyeceğim. Onu da şeye ekleyeceğim. Açıklamaya. Lütfen açıklamalardan copy paste yapın. Kendinize göre onu da e, modifiye edin. Mesela burada diyeceğim ki N C O yedinin neden önemli olduğunu, biyolojik mekanizmasının nasıl çalıştığını ve yorumlanırken sık yapılan hatalar veya yanlış anlaşılmaları açıklayan başlangıç seviyesine uygun anlaşılır bir özet yaz. Dil sade tut, mantıklı bir yapı kullan ve gerektiğinde somut örneklerle konuyu destekle. Konuyu bu alanda çok az bilgisi olan bir okuyucu için bile ilgi çekici ve kolay anlaşılır hale getirmeyi hedefle dedim. Bunu bir yapsın, bunu yapmasını istiyorum. Bence güzel bir prompt bu. Güzel sonuçlar çıkıyor. Bunun İngilizcesi de var arkadaşlar. Ben promptların hem İngilizcesini hem Türkçesini açıklamaya ekleyeceğim ki siz kendi çalışmanıza göre ikisini de seçebilirsiniz. İkisi de çalışıyor sonuçta. Bakın burada yaptığı, yaptığı zaman görüyorsunuz bir bilgi veriyor. Şöyle şöyle bir proteindir diyor ve kaynakları veriyor. Görüyor musunuz? Kaynaklar da burada. Harika. Neden önemli? Yine aynı şekilde bilgi veriyor. Kaynaklarını gördünüz mü? Kaynaklarını da sıralıyor. Bu sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Yani bunu taslak olarak işte almanız lazım. Bunu taslak olarak alın. Bunu copy paste yapın ama ondan sonra bunun üzerinde çalışın. Demek istediğim o yani. Ama bu şekilde harika bilgiler elde ediyorsunuz. Ama daha bitmedi. Yani NotebookLM'e gelen özellikler çok çok güzel. Şimdi onlara da gireceğim tek tek. Bakın şimdi arkadaşlar, üçüncü promptta da yani bu, bu şekilde siz bunu geliştirebilirsiniz bu arada. Hani ben bir örnek yaptım sadece. Siz bu konu hakkında farklı farklı başlıklarda farklı şeyler yazmasını söylerseniz o referansları da kullanarak bu şekilde yazar ve bu şekilde işinizi görür. Bakın bir prompttan yazacağım ki özellikle tez konusu, araştırma konusu arayan, arayanlar için bence bu prompt çok güzel olacak. Şimdi şunu da söyleyeyim, yani yapay zeka daha henüz bir bilim insanı gibi düşünemiyor bence. Çünkü özellikle hakemlik konusunda bir denedim ben onu. Ben mesela yani hakem gellik geliyor bana ve hakemlik yapıyorum ama benim gördüğüm şeyleri hala yapay zeka göremiyor. Ha bugün göremez, yarın onları da aşarlar diye ümit ediyorum. Ama şu anda mesela bir makale hakemlik yaptıramıyorsunuz. Yaptırdığınızı zannediyorsunuz. Sanki güzelmiş yapıyormuş gibi görünüyor ama hayır, mekanizmasını anlayamıyor. Doğru soruları soramıyor. Yani daha henüz o kıvama gelmedi. Onun için her şeyi bırakamazsınız. Ancak burada tezde olsun, makalede olsun, projede olsun, hani literatür özeti dediğimiz kısım var ya, konuyu anlatırken kullandığınız kısımlarda bunları kullanabilirsiniz. Yoksa yani bir makalede veya bir tezinizde sizin kendi çalışmanızdaki çıkan bulguların yorumlanması için henüz erken olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın diğer bir Prompt da şöyle: yalnızca sağlanan kaynaklara dayanarak, hani demin kaynaklar vardı ya burada buldu, onlara dayanarak hala çözülmemiş olan en önemli üç bilgi boşluğunu, açık soruyu veya teknik çelişkiyi belirle. Bakın burada gap'leri belirlemesini istiyorum kendisinden. Özellikle şu durumlara odaklan. Kanıtların eksik, tutarsız veya dolaylı olduğu alanlar, çalışmalar arasında yorum farklılıkları bulunan noktalar, yani metodolojik sınırlamaların sonuçların gücünü azalttığı durumlar. Belirlenen her bilgi boşluğu veya çelişki için şunları açıkla. Bunun bilimsel ve klinik açıdan neden önemli olduğu, şüpheci bir alan uzmanının yani mevcut literatürde hangi veri türünün, deneyin veya bakış açısının hala eksik olduğu, olduğunu savunacağı konularına bak dedim ben ona. Ve buna da bir baksın. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Bu konuda demin verdiğim işte literatürleri bulduğu konuda bilimsel olarak boşluklar neler, sizlere bunu sağlıyor. Ve bu boşluklar nedir arkadaşlar? İşte bunlar proje konularıdır. Bunlar araştırma konularıdır. Hani bir konu hakkında neler yapılmamış, ben ne yapabilirim diyor soruyorsanız bu promptu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yazdı. Sağlanan kaynaklar incelendiğinde N C O yedi ve vasküler patoloji üzerinde yürüyen güncel araştırmalar hala çözümlenmemiş olan en kritik üç bilgi boşluğu ve teknik çelişki şunlardır. N C O yedinin kanser türüne göre değişen zıt rolleri. Çok ilginç. Bunları detaylı okumayacağım ama bak şeyleriyle birlikte vermiş. Referanslarıyla birlikte. iki demiş, üç H A A, ben onu biliyorum hangi molekül olduğunu. Moleküler yapıştırıcı mekanizmanın yapısal belirsizliği kesinlikle doğru. Bakalım üçte ne vermiş? üçte ne vermiş? Memeli hücrelerinde ve A T P az aktivitesinin çok faktörlü kontrolü ve koordinasyonu. Evet, bunlar kesinlikle bilinmeyen boşluklar arkadaşlar. Hani ben konuyu bildiğim için bunların farkındayım. Ama çok güzel bulduğunu söyleyebilirim ve bir özette vermiş. Yani bu konu, bu şekilde gördüğünüz gibi yeni gelen bu özelliğiyle öncelikle literatür taramasında size yardımcı oluyor. Belki siz literatür taradınız, elinizde P D F'ler var ama sizin daha bulmadığınız, daha deep research yaparak sizin bulmadığınız literatürleri de bu bulabiliyor arkadaşlar. Ha, sizinkilerle birleştirin onu. Ondan sonra verdiğim promptlarla siz orada yazı yazmasını sağlayabilirsiniz çok rahat ve referansları da kendisi koyuyor gördüğünüz gibi. Ha, bundan sonra eğer boşlukları bulacaksanız yine verdiğim prompt, aynı zamanda biliyorsunuz onun İngilizcesini de verdim. Eğer İngilizceniz varsa o da güzel olur. İkisi de fark etmez ama orada kendi konunuzla ilgili boşlukları da çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi daha bitmedi arkadaşlar. Bakın birçok daha güzel yeniliği var. Mesela bunlardan bir tanesi Graphical Abstract, değil mi? Biz Graphical Abstract yapmak için uğraşıyoruz. Bakın şuraya basarsanız infografik diye yazıyor. İnfografiğe basın.
Ve size bu konu hakkında bir graphical abstract belirliyor. Yapıyor. Çok harika bir şey. Şu anda generating diyor. Source'lara bakıyor. O source'larla ilgili size bu konuyu anlatan bir graphical abstract verecek. Ben şimdi tabii ki yirmi dokuz tane makaleden yapıyor. Siz e, spesifik bir şey yapacaksınız, onu daraltabilirsiniz. Daraltıp komut verip o şekilde graphical abstract'ta yapmasını isteyebilirsiniz. O graphical abstract'ı şu anda yapa dursun. Bunlar tabii ki vakit alıyor. Ben biraz hızlandırıyorum ama yaptıktan sonra biraz üç beş dakika beklemeniz gerekiyor ki çünkü bütün literatür tarıyor, ona göre graphical abstract'ı şekillendiriyor. Arkadaşlar, bunun yanında bakın yine o graphical abstract'ı yaparken burada farklı farklı şeyler var. Mesela slide deck var. Buna da basayım aynı zamanda. Bunu da yapa dursun. Bakın o da yapmaya başladı. Bu da size PowerPoint slide'lar yapıyor. En azından ne oluyor? PowerPoint slide fikirleri veriyor size. Hem design olarak hem içerik olarak. Hazır. Eğer buraya doğru makaleleri koyarsanız, doğru bilgileri koyarsanız ve güzel bir notebook oluşturursanız, bakın başta notebook oluşturmak çok önemli. Sağlam bir notebook oluşturursanız sağlam graphical abstract'ınız ve aynı zamanda slaytlarınız olacak. Bakın graphical abstract'ı yaptı, bir bakalım ona isterseniz. Şu anda açılıyor. Evet. Şekiller de harika. Yani ben BioRender'ı size anlatıyorum. BioRender güzel bakın ama yani bu da çok güzel. Şu anda yani ben bunu kaydetmem lazım çünkü gerçekten hoşuma gitti. Şimdi download ediyor. Evet, download etti. Gördüğünüz gibi bölüm bir sorun. N C O yedi eksikliğinin rolü neler oluyor? Lipozomal işlev bozukluğu, iltihaplı sterol, safra asidi üretimi, endotel hücre hasarı, hepsini ayrıntılı yapmış arkadaşlar. Harika. Yani çok beğendim. Konuyu bilen bir insan olarak söylüyorum bunu. Çö- çözüm, hedefe yönelik tedaviler. Bakın yeni terapötik bileşikler. Çok güzel arkadaşlar. Ve yani hayvan modelleri. Şu harika bir graphical abstract. Bakın bunu kullanmanız şart değil ama size ne yapıyor? Fikir veriyor. Yani siz bu fikri alıp, bu dizaynı alıp kendiniz de oluşturabilirsiniz değiştirerek ya da bunu da kullanabilirsiniz. Bakalım şey çıkmış mı? Slaytlar çıkmış mı? Slaytlar yapıyor. Arkadaşlar bunun dışında aynı zamanda video overview da var. Orada da yine bir video ile bunu anlatıyor. Onu da generate yaptırıyorum. Yani güzel bir notebook hazırladığınız zaman ne kadar güzel çıktıları oluyor. Görebiliyor musunuz? Hatta size daha güzel bir şey daha göstereceğim ki çok hoşunuza gidecek. Bunları yaptıktan sonra ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu da Notebook'un en yeni özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Bence bu da çok hoşunuza gidecek. O bahsetmek istediğim özelliği. Bakın Gemini'yi açacaksınız.
Gemini'yi de artık birçok insan kullanıyor. Hani özellikle ChatGPT'den insanları çekmek istiyor Gemini. Onun için bedava yaptı biliyorsunuz. Bir sene bedava. Neden bedava yaptı? Bence insanlar kullansın, alışsın para vermeden. Bir sene sonunda onu da bir para <laughs> söylerler. ChatGPT kadar bir para ödetirler. Ama insanların alışmasını istiyorlar. Alışı, istiyorlar mı? Çok da güzel şeyler yapıyorlar. Bakın şu anda Gemini'yi görüyorsunuz. Özellikle Create Image'de harika graphical abstractlar yapabilirsiniz ki bunlara ya da Create Video, bunlara daha sonra ayrı bir video yapayım. Çünkü bu videonun ile ilgili olmayacak. Fakat e, Gemini ile NotebookLM arasında bir bağlantı kurdu. Bu da çok yeni bir şey. Nasıl diyeceksiniz? Gemini'yi açtınız ya şu anda. Açtıktan sonra şurada artık var ya, artıya basın. Hatırlarsanız demin ben bir notebook yapmıştım. Ve beraber çalıştık, öyle değil mi? Bakın basıyorum. Bakın burada NotebookLM seçeneği var. NotebookLM'e basıyorsunuz. Bakın YouTube kanalı için deneme araştırması yirmi dokuz tane kaynaktan bugün yapılmış bir çalışma. Buna bastığınız zaman add diyorsunuz. Artık ne oluyor biliyor musunuz? Gemini yapay zekası bizim o NotebookLM'de kullandığımız bütün verileri alıyor. Artık onunla eğitilmiş oluyor. Ve siz buraya ne sorarsanız sorun, yani Gemini'de size o şekilde cevap verecek. Mesela bunu böyle koyduktan sonra e, burada da mesela Create an Image'e basıp bana bu konuyu özetleyen bir graphical abstract yap diyebilirsiniz mesela. Ya da video yaptırtabilirsiniz. Ya da soru sorarsınız, cevap alırsınız. Ama Gemini ne yapıyor? Bütün kaynakları NotebookLM'den alıyor. İşte böyle bir bağlantı kurmuşlar. Bu da yeni bir şey arkadaşlar. Ve bence NotebookLM kullananlar eminim ki Gemini'de kullanıyordur. Gemini ile birlikte bu şekilde kullanmaları da çok efektif olur arkadaşlar. Sorularınıza hemen yanıt alabilirsiniz ve düzgün kaynaklardan yanıt alacaksınız. Gemini de bu şekilde ne yapmıyor? Halüsinasyon görmüyor. Çünkü NotebookLM'deki o yirmi, şimdi yirmi dokuz kaynak vardı ya. Bakın yaptı. Ve harika. Bakıyorum. Gen ve moleküler etkileşim N C O yedi harika yapmış. Çok güzel. Bunu da hemen kaydetmem gerekiyor. Çünkü kullanırım ben bunu. Konuyu özetleyen, N C O yediyi özetleyen harika bir graphical abstract yapmış arkadaşlar. Yani siz de bakın bu, bu, bu Türkçe tabii ki. Neden ben Türkçe direktif verdim ona? Siz eğer isterseniz İngilizce'de yapabilirsiniz. İngilizce'de yapıyor. Bu da bence yani Gemini ile Notebook'un birleştirerek, yani birlikte çalışması harika bir özellik arkadaşlar. Şimdi evet bakalım, bir tanesi daha bitmiş, ona bakalım. Video devam ediyor. Video biraz daha uzun sürecek ama e, slaytlarımız bitmiş. Bakın slaytları görüyor musunuz?
Yani çok güzel değil mi? Hem dizayn olarak çok güzel hem de anlatım olarak harika. Bakıyorsunuz. Bakın, endotelyum koruyucusu vasküler hastalıklarda N C O A yedi ekseninin keşfi. Çok güzel. Alın bunu. Hani size ilham olsun. Bunu kendiniz de tasarlayabilirsiniz. İlla aynısını kullanmanız şart değil. Ama bakın burada çok güzel hazırlanmış graphical abstract tadında ve renkler çok güzel kullanılmış slaytlar var. Ve bunları kendisi hazırladı. Ve toplam bakıyorum beş dakika sürdü arkadaşlar. Ben bir, tabii ki biraz kestim. Hani siz beklemeyin diye. beş dakika sonra bunları hazırladı. Siz de kendi konunuzla ilgili dediğim gibi promptları birazcık hani değiştirerek bunları deneyin. Nasıl şeyler elde ettiniz? Güzel mi değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Eğer değilse neden değil, güzelse neden güzel? Bunları birlikte tartışalım arkadaşlar. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla harika. Gerçekten harika. Ee, çok güzel şeyler yapmış ve başka yerlerden de aldığı grafikleri de kullanmış. Gerçekten güzel. Yani şuraya bakar mısınız? Yani bunları normalde yapmak için saatlerinizi alabilir ve beş dakikada yapıyor. Ha, alın bunu direkt kullanın da demiyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Bunları alıp modifiye edip kullanabilirsiniz. Yani üstteki yazıyı değiştirebilirsiniz. Şuradaki aktivatörü sevmedim, onu kaldırabilirsiniz. Onları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence çok çok başarılı e, olduğunu söylüyorum. Evet, bunun dışında bunu da kapatalım. Videomuz devam ediyor. Ee, dediğim gibi bazıları zaman alıyor ama hiç sıkıntı değil. Yani normalde sizin günlerinizi, haftalarınızı alacak şeyi beş on dakikada yapıyor arkadaşlar. De- dediğim gibi sizler de kendi konunuzla ilgili artık konunuz neyse yazdığım açıklamadaki promptları değiştirin. Güzel ama bakın sağlam notebooklar oluşturun. Bu çok önemli. Sağlam notebook oluşturmadıysanız geri kalanını sağlam yapamazsınız. Bakın benim bu graphical abstractlar, slaytlar ne güzel çıktı. Hem veriler çok iyi hem şekiller çok iyi çünkü notebook sağlam oluştu. Siz de deneyin. Ondan sonra tartışın. Yorumlarda lütfen yazın nasıl, sizinki nasıl çıktı. Sosyal bilimler özellikle çok merak ediyorum. Ya Osmanlı tarihini araştırın ya da bir dille, Türk dilini araştırıyorsanız sosyal bilimde hangi alan olursa olsun sizler onları deneyin ve bir bakalım sosyal bilimlerde ne kadar çalışıyor. Ben mesela onu denemedim ama yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bizim fen bilimlerinde, tıp bilimlerinde, hemşirelikte, eczacılıkta, diş hekimliğinde çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Biyoteknolojide olsun harika çalıştığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, video olayı da bitti. Video olayına bakıyorum. on iki dakika sürmüş benim video olayı. Nasıl oldu video bilmiyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz. Dedim ya, bazılarını ben de ilk defa görüyorum. Evet, oynatı bakalım videoyu diyelim.
Evet, sesi var mı?
Biliyor muydunuz? Ama bazen bu silahlar sessiz kalıyor. İşte bugünkü konumuz tam da bu. Böbrek kanserinde kaybolan bir koruyucunun inanılmaz hikayesi ve onu nasıl geri getirebileceğimizin yolları. Şöyle bir düşünelim. Ya bir kanserin en büyük gücü aynı zamanda en ölümcül zayıflığı olsaydı. Kulağa ilginç geliyor, değil mi? İşte bugün inceleyeceğimiz böbrek kanseri türü hayatta kalmak için kullandığı yakıt kaynağının aslında kendi sonuna hazırlayabileceğinin farkında değil. Peki bu bahsettiğimiz düşman kim? Adı biraz karmaşık. Berrak hücreli böbrek hücreli karsinom ya da biz kısaca C C R C C diyelim. Kendisi en yaygın böbrek kanseri türü ve onu diğerlerinden ayıran çok tuhaf bir alışkanlığı var.
Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ben de böyle olduğunu bilmiyordum. Video yapıyor. Video beş dakikalık bir video yapmış zannedersem, bakayım. Evet, beş dakika ve beş dakikalık videoda slaytlar kullanmış.
Vücudumuzun kanserle savaşmak için tam olarak nasıl yapıyor? Cevap, vücudumuzun kendi içinde bulunan
Evet, beş dakikalık video yapmış arkadaşlar ve beş dakikalık videoda anlatım da yapmış. Ben bunu bilmiyordum mesela. Burada ilk defa denedim sizinle birlikte. Bir video oluşturabiliyorsunuz. Videoyu da animasyonlarla, yani resimlerle kendisi anlatıyor. Bunu İngilizce veya farklı dillerle de yapabiliyorsunuz ve Türkçesi çok iyi. Ben hepsini size dinletmek istemedim çünkü çok uzun olacak öbür türlü. Kendi konunuzla ilgili siz yapın. Kendi konunuzla ilgili yaptığınızın eğer YouTube'a yüklerseniz linkini yorum olarak paylaşın. Ben izlemek isterim ya da bana gönderin. Ee, çok sevinirim. Acaba diğer bölümlerde, diğer alanlarda nasıl oluyor? Onlara da bakmak isterim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olur. Umarım tez, makale ve proje yazarken sizin hızınızı, ivmenizi arttırır. Bakın bunların tek amacı bu. Hızımızı arttırmak. Yoksa bilimi biz yapacağız. Hipotezimizi biz kuracağız. Deneyleri biz yapacağız. Bulguları biz elde edeceğiz ve o bulguları biz yorumlayacağız. Yani ama bunlar ne yapacak? Bizi hızlandıracak. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Nokta dahi olsa bir yorum yazmanız bu videoların görünür hale gelmesini arttıracak arkadaşlar. Onun için lütfen yorum yazmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.